Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 18. haftanın kadrosu ile birlikteyiz. İlk önce fikstüre bakalım. Ayın 7'sinde Hatayspor, Antalya, Beşiktaş, Kasımpaşa maçları var. Beşiktaş Kasımpaşa yeneceğini düşünüyorum. Bu haftaki favorim Beşiktaş. Hatay Antalya maçının Hatay önde. Karagümrük Konya, bu maça girmem. Ankaragücü Kayseri Spor, Ankaragücü veya Kayseri ikisi Kayseri kazanabilir. Giresun Ümraniye Giresun, Fenerbahçe Galatasaray derbisi, bu maçtan oyuncuyu almayabilirim. Beraberlikte de Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Başakşehir Adana Başakşehir, İstanbul Gaziantep Gaziantep, Alanya Trabzon maçında Trabzon alır. Şu an kadromuz bu şekilde. Henüz maçlar sonuçlanmadı. Çünkü akşam 8'de oynayacak mücadeleler var. Hemen şöyle bakalım. Şu an Başakşehir 1-0 önde. Berkay Özcan'ın golü Serdar Gürler'in asistiyle geldi. Alexandra Maxim sarı kart görmüş ve cezalı duruma düştü kendisi bu arada. Çift maç haftasında biz de artık çift video çekiyoruz. Şu an 52 puanda kadromuz bu. Bakasetas, Gomez, Onyekuru, Eren Elmalı, Ertaç, Svensson kaldı. Bayağı bir oyuncumuz var açıkçası. Batshuayi kaptan yapmadım. Ona pişmanım. İnşallah çok etkilemez beni ama göreceğiz. Bakalım bu oyuncular ne yapacak. Şu Hajradinovic beni şaşırttı. Forvet oynamış bu hafta. Ona rağmen gol atamadı. Yani bir katkı veremedi. Kasımpaşa farklı kazandı ama benim adam iş yapmadı. Bizdeki şans işte. Neyse, yeni fikstüre baktık. Şöyle bir sakat oyunculara bakalım. Joao Pedro, Bidigi, Kazımcan, Emir, Onur Ayık, Gökhan Akkan, Mehmet Yam, Famara, Luan Perez, Paluli, Traore, Enner Valencia, Laka James, Biglia, Sehic, Sergen, Cezalı, Abdülkadir Parmak, Serkan Asan, Burak Öksüz, Nazım Şangare, Abdin Dugaye, Mesut Özil, Emre Taşdemir, Ross, Hüseyin Türkmen, bayağı sakat oyuncu var. Endao, Gaça, Efe Tatlı, Edin Visca ve Dorukhan Toköz. Cezalara bakalım. Puerto Koita ve Buruma Kasımpaşa'da kadro dışı. Kırmızı kart cezalısı Alisson, Barta, Saiz, Mahmut, Samet Akaydın, Rozier, Yasin Güreler, Serkan Göksu, Mensah, Alexandro Maxim kart cezalı oyuncular. Ve oynayacak 8'lik maçlarda sınırda olan oyuncu var mı bilmiyorum. Sınırda oyuncu varsa onlar da kart cezalı duruma geçer. Buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Evet, kart sınır cezasında bunlar varmış zaten de bakalım ne olacak.
<clears throat> Neyse devam edelim. 18. haftanın kadrosunu kuracağız. Şöyle bir ilk önce bir joker seçelim. Yine ortadan seçeyim ben. Bakalım ne verecek bu sefer. 1 milyon verdi. Ne gerek vardı kardeşim ya. Kaptan 7'ye çıksa benim için daha iyi olacaktı. Reklamları izledim. Şöyle bir temizlik yapalım. Beşiktaş'a ben bu hafta güveniyorum. Hemen Beşiktaş'tan oyuncularımı alayım. Vallahi bu çift maç haftasında oynatır mı ki hafta sonu Masuaku'yu bilemedim. Son maçta oynayıp gol atmıştı. Ondan önceki haftada 23 dakika oynatmıştı. Ama bütçeden dolayı ben Tayyip Talha'yı alacağım. Nerede bu Tayyip Talha'nı arıyorum. Necip. Heh. Tayyip Sunuç yazmışlar da değiştirmişler. Neyse 5 milyon bütçeyle ben bunu alayım. Kaleye şimdilik Mert Günok oynatıyor değil mi bu? Son maçlarda onu oynatmıştı hep. Şöyle bir bakalım. Evet, hep Mert Günok oynatalım. Fiyat da uygun. Onun haricinde Giresunspor'dan bir stoper alacağım. Pek güvenmesem de Giresun'a bu hafta valla stoper bulmak, gol yemeyecek stoper bulmak çok zor. Hemen şöyle bakıyorum kimi alabilirim diye hızlı bir şekilde. Hayrullah Bilazer oynuyor mu? Son maçta oynamış mı? Genelde oynatmış. Fiyat uygun. Hayrullah'ı kaçırmayalım, alalım. Onun haricinde bir stoper daha alacağız. Hatay, Antalya, Fenerbahçe, Galatasaray, Başakşehir, Adana, Antep, İstanbul. Vallahi bu maçta bilemedim. 3. stoperi kimden alacağız? Bilemediğim için onu da Beşiktaş'tan alayım. Bulamadım yani. Kimi alabilirim ki? Şimdi Masuaku'yu alayım. Kayseri Spor var deplasmanda. Adana var. Trabzon. Trabzonspor'un hocasını ben bağlayayım bu hafta. Beşiktaş'tan bir orta saha alacağız. Kevin N'Koudou'yu alayım gene. N'Koudou'yu çıkarayım çünkü en fazla 4 oyuncu alabiliyoruz biliyorsunuz. Onun yerine Weghorst'u alayım çünkü Weghorst'u kaptan yapacağım. Hocamıza Şenol Güneş'i, evet onu alayım ya. Ya da Şenol Güneş dursun.
Hatay'dan forvet LKB alayım. Hemen şöyle. Tabii ki maçlar başlayasıya kadar yine sakat ve cezalı oyunculara tekrar bakacağız. Çünkü erken kuruyoruz kadromuzu. Orta sahaya Hatay'dan bir oyuncu Sabah alınabilir aslında ama ben ilk önce bir Giresunspor'dan Sergio'yu bir alayım. Neredesin Sergio? Sergio. Evet, burada. Onu aldım. Tabii ki aklıma gelmişken onların forvetlerini de alacağım Bayiç'i. Unutmadan. Evet, Bayiç'i aldım forvet. Trabzonspor'dan Bakasetas'ı alacağım. Onun haricinde kimi alabiliriz? Başakşehir'den Serdar Gürler alabiliriz. Evet, formda son haftalar yine asist yaptı bugün. Şöyle bakayım maç kaç kaç. Oo, 1-1 bitiyor maç. 1-1'miş. 96-7'de Maxim atmış. Joao Figueiredo asistiyle Maxim'in golü 1-1 bitmiş. İyi iyi, bu maç için saldırır o zaman Başakşehir. Başka kimi alabiliriz? Karagümrük'ten Borini. Oo, niye unuttum ben onu? Hatta 7'de de Cagney'i alalım. Fabio Borini. Karagümrük'ün en formlu oyuncularından birisi kendisi. Bir de bulabilsek. Evet, Fabio Borini. Forvet'i de hemen Cagney'e yapıştırayım. Kaydediyorum kadromu. Evet, kadromuz bu arkadaşlar. Bütçem oluşursa bir stoper daha, bir pardon stoper demişim, bir orta saha da alabilsem alacağım. Onu da kadroya göre değerlendireceğim. Şöyle etkinliklerimizi rakipleri eşleştirdim bu arada. Futbol Kaini Hatay, Antalya, Hatay, Beşiktaş, Kasımpaşa, Beşiktaş, Karagümrük, Konya, Karagümrük, Ankaragücü, Kayseri, Ankaragücü, Giresun, Ümraniye, Giresun, Fenerbahçe, Galatasaray, Fenerbahçe, Başakşehir, Adana, Beşiktaş, Başakşehir, İstanbul, Gaziantep, Gaziantep, Trabzon, Alanya, Trabzon dedim, kaydet diyorum böylelikle. Kadromu bitirmiş oluyorum. Bütçeye şöyle bir bakalım. Bu hafta sanırım Discord bütçesi vermiyorlar. Evet, her hafta yok, bildiğiniz ara ara veriyorlar bunu. Bu arada ezan okunuyor, kusura bakmayın. Neyse, kadromuz bu. Eğer bütçem olursa veya bu oyunculardan bir sakat ya da cezalı duruma düşen olursa değiştireceğim. Çünkü erken kurduk kadromuzu. Bunun bilgisini yorumda yazarım. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.